Bugün sınav nasıl kaybedilir? Bu konuyu işleyeceğiz biraz. Ben kanalı yeni açtım. Tekrardan YouTube'a başladım. Beni bilen bilir. Eski YKS reaktörüyüm. Aslında söylemeyecektim ama yani Bilim Arşivi diye bir YouTube kanalım var. Mesela geçen de bir gün video paylaştım. Orada bir arkadaşımız yorum yapmış. İşte sen reaktör değil misin falan. Yani eninde sonunda sesimden anlıyorlar. Oradan buradan anlıyorlar. Adamların kulağında <laughs> yer etmiş sesim. Şaka bir yana evet. Ama yani ne yapalım, yapacak bir şey yok. Kimliğimizi gizlemenin çok bir faydası yok. Gizem takılmanın çok bir faydası yok. Lüpen adı altında başladık. Reaktör eskidi artık. Lüpen, Arsène Lupin adı altında devam ediyoruz. Severim Arsène Lupin'i. Yani bazı özelliklerini beğenirim. Neyse onu sonra konuşuruz. Şimdi sınav nasıl kaybedilir? Beni biliyorsunuz, ben mezuna kaldım zaten. Okan'ın kanalında da bir yorum yazmıştım. Okuyan olmuştur belki. Ya da umursamayan da olabilir. Fark etmez. Okan'a da selam olsun buradan video izliyorsa. Şimdi sınavı nasıl kaybedildiğinden bahsedeceğim. Evet. Yani gidip de ne yapayım? AYT matematik, AYT fizik, AYT kimya nasıl fullenir mi anlatayım yani. AYT kimyayı anlatabilirim. Başka bir şeyler anlatabilirim ama gerek yok. Yani sonuçta eninde sonunda ben bu sınavda istediğim neti alamadım. Hani alıp gitseydim evet tavsiyeyi sonuna kadar yapardım. Ama ben sınavı nasıl kaybettim, nasıl bu hale geldi? Hem kendim için hatırlatmak istiyorum. Arada videoyu izlemek istiyorum mesela. Yani sen bu hataları yaptın, kaybettin demek istiyorum kendim için. Aynı zamanda da başkaları bu hatalara düşmesin diye video yayınlıyorum bir nevi. Arada bu kanalda da şey olacak işte olimpiyat soru çözümleri olur. Arada ne bileyim güzel sorular atarız, çözeriz yani. Değişik değişik sorular çözeriz ki hani akılda kalsın. Anlatımla da akılda kalsın. Değişik değişik anlatımlarla. Neyse şimdi başlayalım. Şimdi bir, deneme netlerini fazla takıp büyük resmi görmemek. Evet, bu benim aslında YKS sürecine başladığım ilk hatamdı. 11. sınıfta ben maalesef böyle bir hatada bulundum. Ama yapacak bir şey yok. Hatasız kul yoktur. Biz de deneme netlerini fazla takıp büyük resmi göremedik. Yani büyük resmi görseydik ne olurdu? Bir şey olmazdı aslında. Ben 11. sınıfta sadece buraya takılmıştım. Ama siz şu an 11. sınıftaysanız veya 10. sınıftaysanız, bir de 10. sınıfta olanlar da var. Adamlar deneme netlerinin düşük olduğunu söylüyor. Onun daha konular daha doğru düzgün bitmedi. Neyse 11. sınıftaki bir adam deneme netlerini fazla takarsa, bu büyük resmi görmezse, büyük resim nedir? Büyük resim olayı aslında sınavın konularını yeterince bitirmektir. Yani konuları yeterince bitirmezseniz zaten sen 70'te takılı kalacaksın, 60'ta takılı kalacaksın. Sen konuları bitirdikten sonra zaten 90 nete geliyorsun. Aynen öyle. Konular bitene kadar 90 nete geliyorsun artık. 90'a kadar sabitliyorsun. Ha, matematik için bu birazcık daha pratik yapmak demek. Yani matematik, TYT matematikte bir pratik yaptıktan sonra artık 90'ı sabitliyorsun. Böyle 90 nete geliyorsun. Ardından matematikten işte nereden arttıracaksın? Permütasyon, kombinasyondan arttıracaksın mesela. İki tane soru oradan garanti yapacaksın. Türkçeden paragraflardan mesela. İşte fenden birçok konuyu bitirdiğin için artık oradan da hızlı hızlı ilerlemeye başlayacaksın. Yavaş yavaş 90'dan o 120 arasındaki o banda yerleşmeye başlayacaksın yavaş yavaş. Yani büyük resmi görmek, bundan bahsediyorum.
Eğer sen deneme netlerini çok fazla takarsan deneme netleri bir gün gelir bize takar. O yüzden deneme netlerini fazla takmıyoruz. Biz deneme netlerine takıyoruz ve büyük resmi görüyoruz. Kesinlikle ben bunu çok yaptım bu hatayı. Bir de bunun tam tersi var, onu anlatacağım şimdi birazdan. İkinci maddeye geçelim. TYT %40, AYT %60 etkiliyor sonucu. O yüzden gidip de yani TYT çalışacağım, işte TYT çok önemli, işte TYT bizim sıralama. Hayır, TYT'de 30 bin yapan bir adam AYT'de 1000'e çekti. Yalan değil. TYT'de 20 bin yapan, TYT'de 40 bin yapan biri vardı, 5000'e çekti AYT ile. TYT'de 60 bin yapan vardı, 8000'e çekti AYT'yi. Çünkü matematiği fulldü. Bu şekilde buna takılı kalmamak zorundayız. Yani eninde sonunda AYT kazandırıyor. Bakın yani zor olup kolay olmasının bir manası yok. AYT zaten en fazla puanı etkiliyor. Senin gidip oturup TYT senin alanın değil. Eğer 2 yıllık bir yer istemiyorsan zaten TYT senin alanın değil. Sadece bir basamak gibi düşün. AYT'ye girebilmen için bir şekilde bir net yapman lazım. Yani 120 yapıp ne yapacaksın? 100 net yap yeter zaten. 90 üstü 100 net yap. AYT'yi en iyi yapmaya çalış. 77 yapmaya çalış. 75 yapmaya çalış. Bu şekilde olacak. AYT çalış o yüzden. Matematik çalış. AYT matematik çalışıyorsan, sayısalcıysan, eşit ağırlıkçıysan. Dediğim gibi senin şu an AYT'ye başlamış olman lazım. Geç kalmadın ama başla ve bu süreçte AYT'ye yönel. TYT'yi de sadece denemelerle götür. Arada bir konu çözümlerine bak. Yani yapılabilecek en iyi şey bu olabilir. Dediğim gibi sadece sen şu an AYT çalışmaya odaklanma. Herkes aynı şeyi söylüyor yani. O yüzden ben de doğru söylüyorlar. Yalan değil. Herkes bir şekilde doğruyu söylüyor. AYT çalışmanız çok önemli. Çünkü %60 etkiliyor ve sınavın kazandıranı AYT zaten. Gelelim 3. maddeye. YouTube, Instagram yurttaşlarının netlerini düşünüp vay anasını demek. Aslında bu benim yaptığım bir şeydi ve bu süreçte benim YKS'ye başladı bu video çekimine başladığım süreçti. Aslında bizim zamanda bir ben ölüm makinesi vardı. Bir de şey vardı, Yasin vardı. Yani Hedef Cerrahpaşa Tıp, bu ikisi vardı. Sonra ben katıldım aralarına işte. Üçüncü kanal ben oldum herhalde. Ya o da benden sonra mı Okan katıldı? Benden önce Okan vardı herhalde. Ben dördüncü olabilirim, bilmiyorum. İşte o şekildeydi. Bu dörtlü zaten bir süre takıldı. Sonra aramıza Semi geldi. Sonra birçok kanal açıldı, edildi falan. Yani diğerlerini, bunlar en başta olan da o yüzden bunları söylüyorum yani. En çok abone olan kanallar bunlardı çünkü en azından 4000'e 3000'e yakın aboneli kanallardık biz sonuçta. Zaten ölüm makinesi 20.000 25.000 abone. İşte atıyorum yani biz belli bir seviyedeki abonelerdik. 1000'i geçmiş, erkenden 1000'i geçmiş abonelerdik. Bu kadar kanal vardı. Biz gelmiştik. Neyse bunun ekosunu kasmayacağım ama biz bu netleri düşünmemeliyiz. Yani zaten bunlardan bir sürü insan var. Sen oturup orada 130 kişi, atıyorum 130 kişi var, 140 kişi var. Yani sen onların netlerini düşünüp kendini bu kadar strese sokmaman gerekiyor. Zaten o kadar kişi belki de var. Zaten var. Bunu engelleyemezsin. Senin ne yapman lazım? O adamları izleyerek senin aslında motive olman lazım. Yani o adamlar sana o videoyu motive olduğu atmıyor aslında. Bazıları ego tatmini için atıyor. Bazıları izlenme olduğu için atıyor. Ben canım sıkıldığı için attım. Yani Konuşmayı seviyordum. Evet, yalan değil, konuşmayı seviyordum. Günlük tutmayı seven bir insanım. Yalan değil. Ve bu yüzden de eskiden tutuyordum, şimdi tutmuyorum tabii. Bunu anlatıyordum kanalda. İşte ne yaptım, ne ettim falan filan. Yani konuşmayı sevdiğim için. Zaten çoğu insan da bu yüzden yapıyor bence. Konuşmayı sevdiği için, konuşmak istiyor. Kendi için aslında bir nevi. Yani gene burada da insan egoizme tabii düşüyor. Kendi için, kendi egosu için birazcık bir nevi ama yani dediğim gibi ama böyle insanların kanalları işe yarıyor mu? Yarıyor. Bazen verdiği tavsiyeler çok işe yarıyor. Dediğim gibi biz yurttaşların, yani bu YouTube'da, Instagram'da içerik üreten yurttaşların netlerini fazla önemsemeyeceğiz. Şişirilmiş olabilir, şişirilmemiş olabilir. Yani bu aslında bizim hiç umurumuz olmamalı. Çünkü bizim netimiz önemli. Adam yaptıysa, 120 yaptıysa atıyorum bir tane sınavda, tamam, tebrik et, geç. Sen de yapabilirsin çünkü. Yani sen de yapabilirsin. O yapıyorsa ben niye yapamam? Yaparsın. Çok güzelini yaparsın. Gidip de düşünüp vay anasını bu adam bu neti yapmış, ben daha bu haldeyim, ben 70'teyim, adam daha 110'larda yapmış falan demenin bir manası yok ki. Yok yani. Eninde sonunda zaten o nete eşitleneceksin. Adam senden önde başladı. Yani ne yapacak adam? 130 nete falan mı çıkacak? 140 nete mi çıkacak? Yok, öyle bir şey olmayacak. O yüzden bu netleri düşünmenin çok manası yok. Çünkü çok saçma ama bir anlık tabii heyecana kapılıyoruz. Yapacak bir şey yok. Şimdi dördüncü maddeye geçelim. Video çözüm kesinlikle bırakmalıyız ki ben hala bırakamadım. Bağımlısıyım kardeşim. Video çözüm bıraktırma hattını arayın arkadaşlar. YKS 25-25'i 2025'i arayın siz. Video çözüm bıraktırma hattı çok önemli arkadaşlar. Yani tamam, bu kanal olarak Eyüp Bey, gerçekten Eyüp hocam çok müthiş anlatıyor, ediyor falan ama biz her şeyi Eyüp Bey'den, Eyüp hoca'dan gibi hocalardan direkt kendimiz çözmeden öğrenirsek bir yere varamayız. Bazen soruların kendimiz de çözümlerini yapmak zorundayız. Atıyorum bir integral sorusu var. Çözeceksin ama şey olmamış. Daha önce gördüğüm bir soru tipi ise özellikle, hatta anladığım kendini çözmen gerekiyor öncelikle. Yani dedin ki ben bu soruyu daha önce gördüm, çözeceğim ama hiç görmediğim bir soru tipi olur. En azından az süre verirsin, sonra geçersin, hani sonra bakarsın video çözüm olarak. Ama daha önce hiç görmüşsündür, çözmüşsündür. Aynı soruyu gidip bir daha video çözümden izlemenin manası yok. Sen bir kere zaten onu antikor aldın yani. Bir kere o bağışıklığı kazandın. Sen o bağışıklığın üzerine kendin bir birikim koyarak o soruyu farklı halden de çözebilirsin yani. O yüzden her şeyden video çözüm atlamak doğru değil. Yani video çözüm bizim son kurtarıcımız değil. Video çözümü hatta bir gün bile ayırmamız çok önemli. Yani video çözüm hemen bakayım edeyim deyince aslında konu çok dağılıyor. Teknolojik aletlerle çok iletişime geçtiğimiz vakit gerçekten konu dağılıyor. Zaten içeriklerin çoğu YouTube'da artık. YouTube'da birçok içerik karşısında. Aa şuna da bakayım. Aa dizi fragmanı gelmiş. Aa film fragmanı gelmiş diyorsun diyorsun. Abi bakmışsın 1 saat 2 saat kaybetmişsin ki senin yetiştirmen gereken bir program var ve sen molanın da dışına çıkmışsın. Böyle olursa çok sıkıntı. Video çözüm bıraktırmak da çok önemli. Bizim teknolojik aletlerle Şeyimizi, iletişimimizi en aza indirmemiz gerekiyor. Yoksa sınav, evet doğru yani, izole yaşamamız gerekiyor. Yalan değil bu arada. En azından sınav çalışırken, ders çalışırken en azından en minimum olması lazım. Onu demeye çalışıyorum. Yani minimum temas çok önemli. 5. maddeye geçelim. Gecelerin yargıcı olup yargıçlığını abartıp uykuyu yemek aslında en sıkıntı. YKS yemek diyoruz. YKS yiyeceğiz falan diyoruz. Ama aslında bir bakmışsın uykuyu yemişsin sen. Zaten Ramazan'da uyku muyku diye bir şey kalmayacak. En azından şu süreçte uyu da Ramazan'daki o düzeni en azından bir nevi idare edersin, oradan nötrlersin diye düşünüyorum ben. En azından şu süreçte gecelere kadar çalışmanın bir manası olduğunu düşünmüyorum ben. Gündüzler torbaya mı girdi? Yani diyorsun ki geceler uzadı, gündüzler artık 20 Aralık'a geçtik yani. Artık geceler uzamaya değil, gündüzler uzamaya başlayacak. Bu saatten itibaren dakika dakika. Ama dediğim gibi uykuyu yemek hiç önemli değil yani. En azından tamam atıyorum mesela gece 2'ye kadar çalıştım maksimum bence. Ondan sonra yat, sabah 9'da kalk, 10'da kalk. Ondan sonra tekrar çalışmana başla. Yani günlük 10 saat çalışıyorsan zaten yetişir. Dediğim gibi bence uykuyu yemek hiç önemli değil. Çok saçma. Yani saçma demeyeyim de mantıksız. Uykuyu yemek hiç mantıklı değil arkadaşlar. Uyku olmazsa sınav süreci de olmaz. Gözlerin böyle gerçekten de kıpkırmızı olur. Çok yorgun olursun. Deneme netlerin çok düşer. O yüzden uykuyu kesinlikle en başa eklemek lazım. Benim de en büyük yaptığım hatalardan biriydi. Uykuyu aslında önemsemiyordum. Ama uyumak lazım. Şimdi 6. madde. Netler düşünce hayata küsüp bad girl, bad boy gibi takılmak. Bunu neden yazdım? Evet doğru. Bunu ben diğer maddede şurada da yazmıştım. Nerede yazdım? Deneme netlerini fazla takıp büyük resmi görmemek demiştim. Şimdi burada da çok küsmek, bilmem ne etmek, yani hayattan soğumak, izole olmak. Oğlum hayatımız bu sınav değil bu arada. Yani sadece küçük bir dönem. Bunu herkes söylüyor. Klasikleşti artık biliyorum ama cidden öyle. Biz hayatı bundan ibaret zannediyoruz ama biz bunu yani eğlenmeliyiz en azından öğrenirken. Bazen bir şeyleri öğrenmeliyiz. İlla ki bu sınav sürecinde bir konu bize hitap ediyor. En azından bununla belki kendimizi mutlu edebiliriz. Atıyorum mesela bir adam elektrokimya konusu mutlu ediyor. Onu mesela atıyorum çözmesi çözsün mesela. Kendini oradan motive etsin. Yani sınavdan kendinize bir şey, en azından bir şey kendinizi ona bağlamanız lazım. Bir konu olarak sevdiğiniz bir konu olması lazım. Yoksa bile işin ucunda sınav kazanmak var. Güzel bir üniversite var. Güzel yer var. Ben açıkça söyleyeyim. Üniversiteyi neden istiyorsun arkadaşım? Sen üniversiteyi niye kazanmak istiyorsun? Kimi diyor ki ortam var. Kimi diyor kızlar var. İşte kimi diyor artık hayata atılalım, kendi paramızı kazanalım diyor. Kimi diyor işte spor aktivitelerine daha çok yöneleceğim diyor. Kimi diyor işte yani üniversite kimi kimine farklı farklı düşüncelere sahip. İşte düşünceleriniz sizin hayatınızı şekillendiriyor. Üniversiteyi ne amaçla istiyorsun? Ne kadar emek veriyorsun? İki soruyu sor kendine. Üniversiteyi ne amaçla istiyorsun ve üniversiteye ne kadar emek veriyorsun? Ne kadar emek veriyorsun? Bunu düşün. O yüzden senin bad girl, bad boy gibi takılmana gerek yok zaten. Yani ben mağara adamıyım. Yani ne çok fazla bak altın ortayı çizmişim şuraya.
Ne çok fazla ne çok az. Dediğimiz gibi yani hayata küsüp havalı takılacağım bilmem ne takılacağım gibi saçmalık olamaz. Zaten aynı şeyin bir de tersi var. Netler artınca da egomen olmak. Yani egodan havaya uçmak ve tekrar yapmamak. Bak devamı var. Tekrar yapmazsan o sınav kaybedilir. Ego ne yapacaksın oğlum? Ego senin şu an en nefret ettiğin şey olması lazım. Senin en düşük ruh hali ve ego şu an düşmanın. Egomen olursan patlarsın. Egonun çok yüksek olmaması gerekiyor. Yani sınavı işte netlerim yüksek kardeş, yükseldi netler çok şükür yapıyorum, onu da yapıyorum, bunu da yapıyorum deyip tekrar yapmazsan sen bunun farkına varamayabiliyorsun bazen. Bazen gerçekten farkına varamıyorsun. Abo çok zekiymişim ben falan demeye başlıyorsun. Ama aslında tekrar yapmamaya başlıyorsun. Tekrar yapmazsan patlarsın. Tekrar yapmak çok önemli. TYT, AYT aynı konuları bir daha bir daha üstünden geçmen lazım. Çünkü bir bakıyorsun bir süre sonra unutmuşsun. Zaten sınav sürecinde yani gireceksin sınava mesela. Stresli olacaksın yani. Stresten her şeyi unutursun. O yüzden beyni o kadar iyi kazıman için, kendini ona maruz bırakman lazım. Sürekli atıyorum mesela sınıflandırma çalışman lazım. Sürekli kalıtım çalışman lazım. Biyolojiden örnek verdim. Kimyada kimya her yerde çalışman lazım. Fizik için optik çalışman lazım. Sürekli optiği çizmen lazım. İşte matematikte permütasyon, kombinasyon çözmen lazım ki tık diye tek gözle çözeyim düşünmen lazım. Dediğim gibi deneme netleri artınca egodan havalara uçma ve tekrar yapmamazlık yapma. Benim zaten en büyük hatam budur yani. En büyük hatam 7. maddedir. Bunu da kendimden feyz alarak yazdım zaten. Yani ne hayata küseceğiz ne de çok egomuz yükselecek. Dediğimiz gibi altın ortayı bir şekilde bulacağız. Hatalar yaparız, insanız ama hatamızdan dönmesini bilmek bizim insanlık özelliğimiz. Şimdi neyi? Sınıf, ders çalışması arkadaşı aramak. Daha çok bunu aslında ben kütüphane anlamında söyledim. Özellikle mezun arkadaşlar daha çok gidiyor zaten kütüphaneye. Yani abi işte ders çalışma arkadaşını neye göre arıyorsun sen? Yani gidip kütüphanede bakıştığın birisi varsa bir sarışın hop gelsin sarı bomba gelsin gibi bir saçmalık olamaz. Bakın dobra dobra konuşuyorum. Öyle yanlış anlamayın. Ders çalışma sürecinde gerçekten amacımız mezunsak bir de sınavı kazanıp gitmek. Yani başka yapacağımız bir şey olmamak zorunda. Atıyorum kütüphaneye gittin, ders çalışma arkadaşı arıyorsun kendine. Ne gerek var oğlum zaten? Sen kendi kendine şey yapamıyor musun? İlla bir şeye mi ihtiyaç duyuyorsun? Yani illa bir koç tarafından güdülmeye mi ihtiyaç duyuyorsun gibi bir şey bu zaten. Evet. İlla birine ihtiyaç duyuyorsun yani. Ya insanız tabii ki de yalnızlığa kalamayız. İnsanlık özelliğimiz bize yalnızlığa aykırı. Bazen kalanlar var ki ben de bir yalnızlığı seven bir insanım ama yalnızlık da Allah'a mahsustur yani. Dediğim gibi ders çalışma arkadaşı aramak şu an hiç mantıklı değil. Ders çalışma arkadaşı aramak bizi geriye de çekebilir. Arkadaşlar diyeceksiniz ki abi mola verem gel şurada bir döner yiyeyim. Ya da işte bir yere gideceksiniz gel buraya giden bir kahve içeceğim. Şurada oturan falan filan deyince zaten o süreç gidiyor. Yani minimum arkadaş olması lazım. Merhaba merhaba, selam selam, bu kadar. Süreci sınav şeyin biter. Tamam o zaman gidersin kahve mi içiyorsun? Okey mi atıyorsun? Ondan sonra langırt mı oynuyorsun? Ne oynuyorsan oynarsın.
Dediğim gibi sen sadece o güne odaklan. Anlık yaşa aslında bir nevi. Yani o günü planla. Atıyorum 10 saat çalışacaksın. 10 saat çalışma bitecek. Molanı vereceksin. Onu vereceksin. Sonra git ne yapıyorsan yap. Git şeye çık. Bungee jumping yap. Ne yaparsan yap. Sadece o an o süreci yap. Yani otur, ben de aynı kendim için söylüyorum bu arada. Kendime söylüyorum. Bir nevi de size söylüyorum yani. Kaynana neydi o? Gelinim sana söylüyorum. Kaynana sen mi anla? Öyle bir şey var ya. İşte onun gibi bir şey. Dediğim gibi. Ders çalışma arkadaşı aramıyoruz. Biz üniversite arıyoruz kendimize. Ders çalışma arkadaşı falan aradığımız yok. Pomodoro sevdalısı olmak. Bu da zaten en büyük yapılan hatalardan biri. Pomodoro sevdalısı şöyle. Pomodoro iyidir. Yani Pomodoro'dan kastım şu aslında süre. Kronometre sevdalısı olmak diyelim biz ona da. Ben Pomodoro sevdalısı diye düzelttim onu. Kronometre yani tamam çalışılabilir 10 saat 12 saat tamam çalışmışsındır işte görmek istiyordur ama sen bence bu kadar değilsin yani bu kadar değilsin sen. Bazen biz bu kadar sevdalısı oluyoruz ki atıyorum 6 saat çalışabildik ama ben bugün neden az çalıştım diyorsun, tamam mı? Artı 4 saat eklemek adına sen gidiyorsun bildiğin konuları çalışıyorsun. Atıyorum mesela integrali çok süpersin integralde 40 tane daha 40 şey daha soru çözüyorsun. Aynı soruları bir daha oturup oturup çözüyorsun. Oğlum integralde zaten süpersin ya da ne bileyim atıyorum tarihtesin, tamam mı? Tarih konularını biliyorsun, çok iyi biliyorsun. Oturup oturup bir daha çalışıyorsun. Bilmiyorsan amenna. Çok iyi olur tarih çalışman, coğrafya çalışman. Ama oturup biliyorsun abi 4 saate tamamlamak adına bildiğin konuları çalışıyorsun. 4 saat bir tane arkadaş vardı benim. Adam 10 saat çalışmak istiyor bir gün. 6 saat çalışıyor, diyor ki niye 4 saate tamamlamayayım? 4 saat oturup paragraf çözüyor. Bak 4 saat paragraf çözüyor. Paragraf eksiği de yok. Türkçe zaten çok iyi geliyor. Adam paragraf seviyorum diye paragraf çözmüştü. Şu an ne yaptı bilmiyorum, görüşmüyoruz ama yani öyle bir şeyler yapanlar olmayın arkadaşlar. Pomodoro sevdalısından kastım o. Saati tamamlamak için başka şeyler yapmak demek bu. Bazen birileri açıyor ama kronometreyi. Atıyorum molasını da sayıyor. Bir saat mola veriyor ya, onda da ders çalıştım aslında diyor. Ders düşündüm ben diyor onu diyor. Soruyu düşündüm molamda diyor. O yüzden o da derstir diyor. Onu da sayıyor. Öyle bir şey olamaz. Pomodoro sevdalısı olmayalım. TYT denemelerine ırkçılık yapmak. Evet, TYT denemelerine ırkçılık yaptım. Benim en büyük hatalardan diğer ikincisidir. Evet, TYT denemelerine ben her denemesine girmedim geçen sene. Hiçbirine girmedim daha doğrusu. Yani 3D'ye girdim. Özdebir'e girdim. 3-4-5'e girdim. Ona girdim. Buna girdim ama gidip de şeye girmedim. İşte şu zart zurt yayınla, bu yayınla, şu yayınla, şu yayınla girmedim yani açık söyleyeceğim. Ki zaten AYT de öyle bir sorulardan oluşuyordu. AYT'de de işlemli sorular. Yani dersin ki abi ben bunları zaten asla çözmem. Ah işte o tarz sorular sınavda geldi zaten. Böyle Türkçesi kıt. Bence ya Türkçesi iyiydi bir dakika. Türkçesi kıt demeyelim de. Böyle değişikti sorular, anladınız mı? Karekök yapılı bir soru olduğu için. Hani karekök yayınları gibi sorular olduğu için ben çözmezdim yani AYT döneminde onları.
Çözmezdim. Yalan söylemeyeceğim bu arada. Kitapçık bile kendinden bayıyordu aslında. Yalan söylemeyeceğim. Ama yani çözmezsen de işte kalırsın mezuna. Yani anladın mı? Demek istediğim bu. Irkçılık yapmayın. TYT denemelerine, bir de AYT denemelerine. Yani AYT denemelerine çok gerek yok aslında. Şu süreçte soru bankası daha ideal. Branş denemelerini son bir ayda da atabilirsin yani. Ama dediğim gibi TYT denemelerine ırkçılık yapmak hiç doğru değil. Irkçılık yapmak hiç önemli şey değil. TYT denemelerini önemseyin, AYT denemelerini önemseyin. Onlara ırkçılık yapmayın. En azından bir şeyler öğreniyoruz ya. İstersen bu yayın çok basit bir yayın olsun, çok işlemli bir yayın olsun ama sonuçta sınavın nasıl geleceğini bilmiyorsun ki. Sınavı sen mi hazırladın kardeşim ya? YKS'de bunu sormazlar. İyi, sen mi hazırladın sınav sorularını? Yok, sen hazırlamadın. Şimdi artı bonus. 19 dakika olmuş video ama hep uzuyor gidiyor, bayağı konuşuyoruz. Ben YouTube'a niye başladım? Bunu inceleyeyim biraz. Buradan çıkabilirsiniz. Burada birazcık daha konuşacağız. YouTube'a niye başladım? Aslında YouTube'a gene kendi için başladım. Yani egoizmin en büyük örneklerinden biri. Kendim için başladım bir nevi. Ama tabii yararlı olmak da pragmatizm de tabii bunun en önemli sebeplerinden biri. Unutmayalım. İkisi benim zaten en büyük şeylerimden biri. Toplumsal yararı önemsemiyorum. <laughs> Egoizm ve pragmatizm benim için çok önemlidir. İkisi için aslında YouTube'a başladım. Yani bu zaten cevap açıklayıcı olmuştur. Bir de son bir madde artı bonus madde ekleyelim. Bugünün işini yarına bırakma arkadaşlar. Yani bu en büyük yaptığım şeydir benim. Bugünün işini yarına bırakmak çok tehlikelidir. Çünkü bırakırsan program aksar. Program aksarsa senin moralin düşer. O yüzden bugünün işini yarına bırakma. Bırakmanı tavsiye etmem. Yani çok önemli aslında. Bu en önemli maddelerden biridir. Bugünün işini yarına bırakırsan patlarsın. Ciddi ciddi söylüyorum yani. Program yetişmez. Abi sen atıyorum PKB'yi bitireceksin. Ama yani o gün içinde bitmesi lazım. Sen bunu bir hafta sonra bitiriyorsun. Düşünsene. Bir hafta sonra sen bunu erkenden bitirseydin, bu konuları erkenden bitirseydin bir hafta sonra belki oturup katı cisimler çalışabilecektin. Başka bir şey yapabilecektin. Ama maalesef ki böyle bir şey mümkün olmadı. Çünkü sen erken bitirmedin. Öyle olmazsa tabii ki de çok üzücü şeylerle karşılaşabiliriz. O yüzden deneme netlerini ondan sonra bak fazla takmıyoruz. Büyük resmi görüyoruz. TYT'de takılı kalmıyoruz. AYT %60 etkiliyor. Çok fazla yurttaşların netlerini önemsemiyoruz. YouTuber'ların, Instagram'ların çok netlerini düşünüp vay anasını ne yapıyor bunlar demiyoruz. Video çözüm bağımlısı olmuyoruz. Uykuyu yemiyoruz. Mutlu ne bu? Netler düşünce hayata küsmüyoruz. Artınca da egomen olmuyoruz ve tekrarımızı her zaman yapıyoruz. Ders çalışma arkadaşı aramıyoruz. Sarı bomba, sarışınlar aramıyoruz biz. Biz normal kendimiz çalışacağız. Kendimiz kazanacağız. Çünkü her koyun kendi bacağından asılır. Pomodoro sevdalısı olup süreyi geçirmek için farklı aktiviteler yapmıyoruz. Ve TYT denemeden ırkçılık yapmıyoruz. Çünkü soruları sen hazırlamadın. İstediği yerden sorar adam.
Ve bonus olarak da bugünün işini yarına bırakmıyoruz. Evet, yaptığım en büyük hatalardan biriydi. Evet, yani hiç çok objektif şekilde yazdım. Daha gelirse aklıma yazarım ki zaten çoğunu yazmış oldum. Yani en büyük hatalardan biriydi bunlar. Biraz da videoda bahsedeyim dedim. 22 dakika oldu video. İleriki videolarda görüşürüz.